Evet kaptanlar, takımımızın en yetenekli oyuncusu.
En yetenekli. Gerçi yanımızda ama ben Buğra Tuncay diyebilirim. Daha önce de takım arkadaşlığı yaptım. Amasya'da birlikteydik.
Ben
Daha önceki performansını da bildiğim için Buğra Tuncay'la başlamak istiyorum.
sağ ol kardeşim. Ben Emre Mes demek istiyorum.
Ha, evet, o da var.
Emre Mes demek istiyorum.
Ben Bakar demek istiyorum.
Teşekkür ederim kardeşim.
Bakardı.
Mehmet Ali Bakar.
Bacardi.
Üç farklı isim çıktı. Güzel.
Bacardi diyebiliriz evet.
Evet, teşekkür ettik. En komik.
Net ya.
Net.
Evet, bunda tek tek isim bence de.
Aynı isim değil mi? Aynı anda söyleyelim mi?
Aynen.
Hayri.
Hayrettin.
Hayır.
Evet.
Hayır.
En çok yemek yiyeni.
Bu konuyla alakalı genç kardeşlerimiz var. Tabağa kat çıkıyorlar. Böyle çift kat falan. Azat'ı söyleyebilirim. İyi yiyor kardeşim maşallah.
Azat. Ruat, o da genç arkadaşımız. Bir de
Bir de bir isim daha söylemek gerekirse evet.
Kilit bir isim. Aklımdaki isim mi olabilir acaba?
Ben Ersavaş demek istiyorum.
<laughs> Doğru.
Mehmet Ersavaş.
Kardeşim çok iştahlı yiyor. Hep yan yanayız zaten.
Yemek yerken bilekleri falan şişiyor.
O zaman en çok yemek yiyeni Mehmet Ersavaş.
evet.
Evet, Ersavaş diyebiliriz.
En bonkör.
Emmo Köylü de Cimri ile alakalı çeşitli söylentiler var. Bir isim geldi aklıma da.
Evet.
Emrah Şenol demek istiyorum. Çok bilmiyorum ama öyle bir söylenti var.
Az yapar. Çabuk kaçar. <laughs>
En şık giyinen.
Şuna şöyle bir şey diyebiliriz. Daha kamp sürecindeydik. Kimseyi sivil göremedik. Hep kamp kıyafetliydiyiz.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederiz.